Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. TYT Fizik deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci sorumuz, ünlü fizikçi Einstein, evren bir bütündür, tektir. Belki bu yüzden evrende birbiriyle tamamen ilişkisiz iki şey yoktur. İlişkileri görebildiğinizde evren kalbini açar size demiştir. Bu söz fizik bilimiyle ilgili aşağıda verilen hangi disiplin arasında gelişen etkileşimi özetlemektedir? Arkadaşlar, bütün bilimlerin anası veya bütünü felsefedir. Felsefeden bütün bilimler ortaya çıkmıştır. Einstein bu sözle bütün bilimlerin felsefeyle iç içe olduğunu, fiziğin de felsefeden ayrı olmayacağını söylemiş. Evet, birinci sorumuz cevabı Edirne olur. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz, Zeynep KLM noktasal cisimlerini ve saydam olmayan X küresini bir düzlem aynanın önüne aynı düzlemde olacak biçimde şekildeki gibi yerleştirmiştir. Buna göre Zeynep G noktasından düzlem aynaya baktığında hangi cisimlerin görüntüsünü görebilir? Arkadaşlar birkaç tane yöntem var. En kolay yöntem gözün aynaya göre simetrisini almak. Simetrik eşit uzaklıkta ve dik olan şu gözün aynaya göre simetri 2 birim, 2 birim arka tarafına tam da şurası gözün aynaya göre simetrisini aldık. Sonra verilen aynanın uçlarına ışınlar gönderip görüş alanı bulunur. Arkadaşlar görüş alanı bir buradan çizilir, bir tanesi bu. İkincisi de buradan çizilen bir çizgi kadardır. Peki bundan sonra yapılacak şey şu. Şu ilk cisminin hem kendisi hem de görüntüsü cisimlerin görünmesini engeller. İlk cisim burada, simetri de tam burada, görüntüsü de burada. Peki görüntüsünden dolayı göremediğimiz nokta tam şurası. Kendisinden dolayı göremediğimiz noktayı arkadaşlar böyle çizsek 3'e 1, 3'e 1 diye tam L noktasından, o zaman kendisinden dolayı burası. Arkadaşlar görüntüsünden dolayı K noktasını göremez ama gördüğü önünde engel olmadığı ve görüş alanı içinde olan hangi noktadır? M noktasıdır. Cevap şıkkımız ne oluyor? C'dir. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz, KLM iyon tüplerinin bir kesitten eşit sürede geçen pozitif artı ve negatif eksi yüklü iyonlar şekildeki gibi kürecik olarak modellenmiştir. Bu modelde her bir küreciğin yük miktarı Q'dur. KLM iyon tüplerinde bu yük geçişlerine karşılık gelen akım şiddetleri IK, IL, IM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar akım şiddetinin formülü, ki akım şiddetini bulacağız, birim zamana geçen yük miktarıdır. Arkadaşlar süreleri aynı. Süreleri aynı. O zaman yük miktarıyla bağlı. Yalnız yük miktarı derken şu artı yük var, eksi yük var.
Burada bağlı işlem yapacağız. Aynı yönlüyken yükler çıkartılır, zıt yönlüyken yükler toplanır. Peki K durumuna bir bakın. Her bir yüke 1 Q ya da 1 amper desem. Arkadaşlar aynı yönlüyken bunlar çıkartılır, bunlar çıkartılır. Bir tanesi bu tarafa, bir tanesi bu tarafa. Her bir yüke 1 amper desem bir bundan, bir bundan K durumdan geçen akım şiddeti 2 amper büyüklüğünde olur. Peki burada da artı eksiye bakmayacağız. Aynı yönlü olanları çıkartın. Bu tarafa 1, bu tarafa 1. Zıt yönlü ise topla geçin 2 amperlik akım burada olur. Peki üçüncü durumda arkadaşlar aynı yönlü olanlar artılar bunlar birbirini götürür. Tek bir tane kalıyor. Bir tane yükten dolayı 1 amperlik değer oluyor. Peki bu durumda K'nın L'nin akımı büyük ama M'ninki küçüktür. Cevap şıkkı Adana olur. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz. Kerem T0 sıcaklığındaki tahta bir çubuğun boyunu aynı sıcaklıktaki metal bir cetvel kullanarak 20 santim olarak ölçüyor. Kerem ortamın sıcaklığını T1 yaptığında tahta çubuğun boyu 21 santim, ortamın sıcaklığını T2 yaptığında ise tahta çubuğun boyunu 19 santim olarak ölçüyor. Bu deneyden elde ettiği verilere göre Kerem'in 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Tahtanın genleşmesi önemsiz. Arkadaşlar olayı resmedelim. Şöyle bir tahtamız var ama genleşmesi önemsiz. Onu arkadaşlar bir metal cetvel yardımıyla ölçüyoruz. Metal cetvelimiz bu olsun. Ortamın sıcaklığı T0 iken ölçtüğü değer arkadaşlar tahtanın uzunluğu 20 santim kadar. Peki ortam sıcaklığını T1 yaptığında ölçtüğü değer 21 santim kadar. Arkadaşlar şu an için ortamın sıcaklığını soğutmuş düşünebiliriz. Soğutulunca tahtanın zaten genleşmesi önemsiz, tahtanın boyu aynı kalır. Peki metal cetvel soğutulunca küçüldüğü için ölçü değeri artıyor. Yani sıcaklıkla boy nasıl orantılı? Ters orantılı, bunu diyebilirim. Peki devam edelim. Ortam sıcaklığını T2 yaptığında ölçtüğü değerde arkadaşlar 19 santim kadar. Ortam sıcaklığını artırdığında örnek verelim. Metal cetvelin boyu artar, ölçtüğü değer küçülmüş olur. Peki T0 iken 20, T1 iken 21, T2 iken 19. En sıcak olduğu zaman ölçtüğü değer en küçük değer. En sıcak olduğu T2. O büyüktür arkadaşlar T0. O da büyüktür. Hangisi? T1 olur. Buna göre hangileri doğrudur? 1. T1 T0'dan büyüktür. T1 T0'dan büyük. T0 T1'den büyük. Birincisi yanlış. 2. T0 T2'den küçüktür. T0 T2'den küçük sıcaklıktır. 2 doğru. 3. T1 T2'den küçüktür. Bu da doğru arkadaşlar. Cevap şıkkı 2, 3 Denizli'dir.
Evet arkadaşlar, 5. sorumuz, bir kaynaktan çıkan ses özellikleri değişmeyen durgun hava ortamında yayılmaktadır. Buna göre kaynaktan uzaklaşan ses dalgalarının bir şiddet, 2 yükseklik, 3 yayılma hızı niceliklerinden hangileri değişmez? Arkadaşlar ses kaynağına uzaklaştıkça sesin şiddeti veya diğer bir ismiyle genliği ne yapar? Azalır. Peki arkadaşlar sesin yüksekliği, sesin yüksekliğine sesin frekansı da denir. Frekans bir saniyedeki titreşim sayısıdır ve kaynağa bağlıdır. Uzaklıkla arkadaşlar sesin yüksekliği veya diğer bir ismiyle frekansı değişmez. Peki yayılma hızı ortama bağlıdır. Özelliği değişmiyorsa yayılma hızının büyüklüğü değişmez. O da sabit kalır, aynı kalır. Hangileri değişmez? 2, 3 cevap şıkkı Denizli olur. Evet arkadaşlar, 6. sorumuz, yukarıda verilen olaylardan hangileri yüzey gerilimi ile ilgilidir? Arkadaşlar yüzey gerilimi şuydu. Aynı moleküllerin birbirine çekiminden dolayı suyun üstünün gergin bir çarşaf gibi olmasına biz yüzey gerilimi diyoruz. Yüzey gerilimine sebep olan kohezyondur. Aşağıdakilerden veya yukarıdakilerden hangileri kohezyon kuvveti etkilidir? 1. Civa damlaların küresel şeklini alması. Arkadaşlar civa damlaları içinde aynı moleküllerin birbirine çekimi veya kohezyon vardır. Birinci ifade yüzey gerilimi veya kohezyonla ilgili de bir doğru. 2. Metal bir ataşın suda batmadan durması aynı moleküllerin birbirine çekimi yüzey geriliminden dolayı suyun üstünde metal ataşın durması, bu da kohezyon kuvveti etkilidir. Üçüncüsü Ebru sanatına boyanın kağıda yapışması. Arkadaşlar zıt maddelerin birbirine çekimine yapışmasına biz adezyon diyorduk. Bu yanlış. Cevap şıkkı 1 ve 2 C'dir. Evet arkadaşlar, 7. ve son sorumuz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmeli KLM yolunun K noktasından V hız büyüklüğü ile atılan bir cisim L noktasından geçerek M noktasına duruyor. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar başlangıçta cismin yerden yüksekliği olduğu için potansiyel enerjisi artı bir de hızı olduğu için kinetik enerjisi vardır. Sürtünmeli ortamda cisim enerji kaybeder, yani ısıya dönüşür ve en son nerede durdu? M noktasına. Başlangıçtaki toplam enerjinin tamamı ısı enerjisine dönüşmüştür. Buna göre hangileri kesinlikle doğru? 1. Cismin K noktasına sahip olduğu yere göre kütle çekim potansiyel enerjisi KL arasında ısıya dönüşen enerji eşittir. Arkadaşlar bu noktadaki potansiyel enerjinin ne kadarının KL arasında sürtünmeye dönüştüğü hakkında bir kesinlik verilmez. Bu yanlış. 2.
Cismin L noktasına sahip olduğu kinetik enerji LM aralığında ısıya dönüşen enerji eşittir. Arkadaşlar L noktası yatay bir yolda. Yatay yolda şu an için kinetik enerji ne kadarsa o var olan enerjiyi burada ısıya dönüştürüp en son burada durmuş. İkinci ifade kesinlikle doğru. 3. Cismin K noktasında sahip olduğu kinetik enerji KM aralığında ısıya dönüşen enerji eşittir. Bunun hakkında bir kesinlik verilmez. Bu da yanlış. Cevap şıkkı yalnız 2 B'dir.